Herkese merhabalar. Bugün on dört Ocak Çarşamba iki bin yirmi altı. Ee, bizim Aksaray Koşucuları grubuyla beraber e, haftalık yaptığımız halı saha maçına bugün dedik ki Erhan'la beraber, Erhan Dağlı'yla beraber bir vlog çekelim. Erhan da şu anda kendi kamerasını getiriyor. Ee, halı sahanın da kendi sistemi var, kamera sistemi. Erhan, ben ve halı sahanınkiyle beraber şöyle ortaklaşa güzel çoklu kameralı bir vlog çekelim diyoruz. Bende bu arada göğüs aparatı da var. Maç içerisinde e, kamerayı göğsüme takacağım. O Erhan da kendininkini takacak. Bir de toplu olarak halı sahayı tepeden gören bir sistem var. Böyle güzel bir video çıkacak diye düşünüyorum. Bu haftaki halı sahada böyle kadrolar da bayağı güçlü. Hızlı geçecektir muhtemelen. Hadi bakalım halı sahada görüşürüz. Halı sahamıza geldik. Ekip şu anda burada. Kendileri de biraz ufak ufak ısınıyor. Aksaray'da soğuk. Şu anda hava eksi beş, eksi altı gösteriyor. Aynı zamanda e, Allah'tan halı saha kapalı. Bir de kar da var. Şu anda hafiften kar da yağıyor. E, ama tabii ki soğuk havalar. Sivas deplasmanı gibi şu anda ortalık. <laughs> İnanılmaz derecede lezzetli bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Şimdi e, kamerayı göğsümüze takıp sahanın içerisine bir gireceğiz bakalım. Hadi bakalım. Yusuf abi. Şöyle selamlaşalım abi. Ne yaptın?
İyiyim sağ ol, sen ne yaptın?
İyi vallahi, ne olsun. Ya abi acayip hava ya. İnanılmaz soğuk. Erhan! Gel bir selamlaşalım.
Çöl Kartalı.
<laughs> Ne yapıyorsun kardeş? Kameralarımızı da öpüştürdük. Ee, ben açtım. Seninki Osmo kaç? Action dört benimki. Seninki? Selam. Selam. Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Tamam Yasin de burada beş.
Selam ver. Bak kameraya selam ver. Bu hafta çekiyoruz. Salih abi.
Abi.
Abi el salla içeriye.
İzleyeceğiz abi. Altı.
Selahattin Hoca el salla. Ha! Başkomutanım geldi. El salla kameraya. Bu hafta çekiyoruz. Selamünaleyküm.
Ha? İsmail aldın mı?
Başladık, selam ver. <laughs> Of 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 of. Çok fena faul ha.
Alırım hocamı.
Vur vur.
Alırım hocamı.
<laughs> Bravo. Çok açıktaydım, dönemezdim. Salih abi önündeyim. Ha? Acayip soğuk ya. Salih abi sen gel. Ha!
Erhan gidiyor, Erhan.
Köpek. Al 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 karşıla. Çok iyi karşıla.
Salih abi. Bir daha. Gel gel az daha gel. Bir daha. Salih abi. Ah. Oo, ayağımı çok fena vurdum ya direğe.
Bravo.
Salih abi. Çok ileri attım be. Çok fena girdim direğe.
Kendimi su aktif pasiftim.
Çok acayip soğuk ya.
Değil mi? Bu defa hemen şişiriyor.
Anne, kesti nefesimi direkt.
Hemen kesin. Aynen.
Mehmet abi, el salla. <laughs>
Buradan Danimarka'daki an, an, amcama.
Askerliğini yapmakta olan jandarma nişanlım. Vur. Bir daha. Dokun. Şükür. Ya. Hoppa. Harika. Bravo. Selam da ben kendimi göreyim.
Kaç tane?
He?
Kaç tane?
Bir gol iki, ya, as golüm yok, iki asist. Bravo kale. Hey. Sikim ya. Yok yok. Kameraya çekelim dedik ya, bütün cenabetlikler bugün toplandı üstümüze. Topa vuramadım be. Şaka mı?
Şimdi ben seninle konuştuğumu çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Dediklerinin hepsini aldı az önce.
Kötü, kötü, kötü laf etmedim değil mi? Futbol kardeşliktir, dostluktur arkadaşlar.
Aynen öyle. Gol mü? Dışarıdan dönmedim ya.
Ya bırak bu kamera da var ya.
Ulan görmedim ya.
Allah Allah.
Öyle.
İstersen var git. Çok gerek yok zaten pek kaleye gittiğimiz yok.
<laughs> Domino Yasin geri döndü.
Olur.
Önüme.
Gel gel gel. Önüne git git git.
Bravo.
Ahmet gelin izlemeyin Ahmet. İşte bu, işte bu.
Harika. İşte bu. Bravo. Tamam. He?
Biraz yaklaşın ortaya.
Ben yaklaşsam önemli değil. Adamlar üç dört kişi basıyorlar. Faulde.
Öbürüyle artık alacak verecek kalmadı.
Tamam o zaman. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Helalleştik. Salih abi.
Çıkmadı. Ve çıksa daha iyiydi.
Au. Tamam abi ödeştirdik. Niye öyle oldu ya?
İşte verdim işte, böyle verdim. Bravo.
Yaz abi. Olsun paşam olsun.
Çok iyisin.
Bravo. Gelme gelme.
Yeme çalım deneyeceğiz.
Yaz. Ön direğe gelsin bir gelsin. Boşalt adamı. Adam geldi arkanda Salih abi.
O tarafa alın.
Gözünü sevdim canlı biraz.
Abi şu sahada yürüdüğünüz sürece maç falan bitmiyor.
Oyna oyna oyna.
Çok güzel geldim, vurayım dedim ya. Haklısın. Hüseyin abi. Haklısın. Hadi be İsmail be. Uğur abi geldim. Yaz be güzel bir insan be. Çok güzel, bravo. Hey hey. Yandayım. Bir şey söyleyeyim mi? Harika gol çektim ha.
İyi açtın ha.
He. Geldim. Bir daha çevir.
Ya çalım yiyoruz boşun ya.
Bravo. Bunlar yazılıyor değil mi bunlar?
Hadi karşıla karşıla.
Allah Allah. <laughs>
Oğlum Ali'de Ali'de şey var ya.
Kalede büyü var.
Neyse acıdır hadi.
Yendik yendik öyle değil mi? Evet. Erhan. Hacı abi yendik. Skorumuz kaç? İki fark. Şöyle Osimhen gibi göstereyim ben de.
Hafıza doldu.
Sen gel gel. Zeki abi senin maraton sahanı bak, reklamını yapacağız böyle. El salla.
Tamam. Merhaba.
<laughs> Salih abi maç sonu yorumlarını bir alalım kameraya.
Abi güzel maçtı.
Bu hafta bayağı çekişmeliydi ama değil mi?
Çekişmeli oldu aynen. Beraberliği yakaladılar ama sonra iki farkla mı yendik?
Ama yendik. Aldık. Evet. Abi hava soğuk, ısınamadık ya.
Aynen.
Vallahi hava acayipti ya. Çok fena bir maç oldu. Ya hava eksi dört mü, eksi beş mi? Sivas deplasmanı gibi abi ya. Vallahi. Evet.
Abi benim maç sonu yorumum belli.
Şimdi. Evet.
Bizim takımlar eşit değil.
<laughs> Ama sana şunu çok net söyleyeyim.
Kesin değil ya.
Bu hafta sen varsın diye çekişmeli geçti maç. Sizin takım da koşan olduğu için, yoksa bu kadar değildi.
Allah. Ha, Allah razı olsun kardeşim.
Aynen öyle. Şimdi Erhan'la dedik ortak bir vlog. Şimdi Erhan'ın kamerasında kayıt var. Benim kamerada kayıt var. Bir de Saha'nın kamerasından kayıtları da alacağız.
Evet.
Topluca böyle güzel bir video çıkacak diye düşünüyorum abi. Ne diyorsun?
Kesin çıkacak abi. Daha eğlencelisi işte yok. Yok yok.
Yok, bu kadar işte. Başka bir maçta, başka bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir gün Dağılgan'da şut challenge yapacağız.
Yapacağız.
İzlemede kal.
Hadi bakalım, görüşürüz. İyi akşamlar.